Mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Ve ehaznâhum bil azabi. Allah Teala öyle buyuruyor. Ve ehaznâhum, biz azimüşşan yakaladık, bil azabi. Onları azapla yakaladık. Leallehum, umulur ki onlar yarciun, dönerler. Yani işledikleri, yaptıkları günahları, yanlışları, hataları düşünürler de bir daha aynı yanlışları yapmazlar, yapmasınlar diye ve ehaznâhum bil azabi. Biz azimüşşan onları azapla yakaladık buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. İşte başımıza gelen her türlü beladan, musibetten bu şekilde ders almamız lazım. Acaba ne hata yaptık, hangi hataları yaptık dersek, Allahu Teala tevbe edersek, ibadetlerimizi yaparsak bir daha inşallah aynı büyük belalarla karşılaşmayız. Hatta şevketü yuşaküha diyor değil mi? Efendimiz Aleyhisselam da hadis-i şerifinde müminin ayağına bir diken bile batsa bu sebeple onun günahları bağışlanır. Belalar büyüdükçe, musibetler büyüdükçe müminlerin günahları daha çok bağışlanır. Bir de o yönü vardır. Başa gelen musibetlerin, dertlerin, sıkıntıların müminlerin günahlarını temizlemesi, tertemiz olmasına sebep olması cihetinden, yönünden de bakmak lazımdır. Demiş ki bir şovmen hoca, daha demiş Türkiye'nin başına daha büyük belalar gelecek. En büyük bela halbuki kendisi. Uydurma hadisleri söylüyor söylüyor topluma. Din diye, din diye, İslam diye uydurma hadisleri naklediyor. Ondan sonra da bu toplumun başına daha büyük belalar gelecek diyor. Kimisi çıkıyor, işte Mehdi'nin gelmesi yakın diyor. Bunları sosyal medyada yaymayalım muhterem müminler. Bunları paylaşmayalım. Uydurma hadisleri sosyal medyada paylaşmayalım. E, ben nereden bileceğim uydurma olup olmadığını dersek, elimizde iki bin liralık, üç bin liralık, dört bin liralık, on bin liralık, belki daha pahalı telefon alıyoruz da elimize o kadar para verip bir iki yüz lira, iki yüz elli lira verip de bir ciltlik Buhari, bir ciltlik Buhari, bir ciltlik Müslim neden almıyoruz?
iki yüz elli lira verip bir ciltlik hiç olmazsa Buhari'yi veya Müslim'i alıp hangi hadis uydurma, hangi hadiste yalan olur bunu bir öğrenelim. Bunu yapmamız lazım. Takside bölelim. Cebimizde paramız yoksa iki yüz elli liralık bir Buhari veya bir Müslim alalım. Bunu baştan sona tekrar tekrar okuyalım ve bu şarlatanların, bu şarlatanların, bu uydurma hadis nakledenlerin tuzağına düşmeyelim. Sosyal medyada bunları paylaşmayalım. Büyük günaha gireriz. Türkiye'nin başına büyük belalar gelecek daha diyormuş bu uydurma adam. Geçenlerde de söylemiştik. En peygamberimizin diyordu, öyle demiş yani, ben dinlemiyorum da sosyal medyada takip etmiyorum. Benim kulağıma kadar geldiğine göre Türk kahvesini peygamberimiz övdü diyormuş. Türk kahvesi hakkında bu hadis-i şerif diyormuş. Devamlı uyduruyor. Uydurma hadisleri naklediyor. Herhalde, herhalde bir ara yanmaz kefen, mezarda yanmaz kefen satıyor diyorlardı. O iş herhalde kesada uğradı, artık satamıyor. Şimdi herhalde yeni bir kahve mi çıkaracak piyasaya? Ondan mı böyle Türk kahvesi hakkında hadis uyduruyor? Yarın ne uyduracağı belli değil. Halbuki başımızdaki en büyük belalar bu tip insanlardır. Din satanlar, dinin ticaretini yapanlar. Bunlar bir ülkenin başındaki en büyük belalardır. Mehdi konusunda hadis var mı? Buhari'de Mehdi konusunda hiç hadis buldunuz mu? Müslim'de Mehdi konusunda hiç hadis buldunuz mu? Veya İmam Malik'in Muvatta'ında Mehdi konusunda hiç hadis buldunuz mu? Hayır. Yok. Ama piyasada bir yığın uydurma Mehdi konusunda, hatta uydurma Mehdi'ler de var değil mi? Canlı. Ben Mehdi'yim diyen veya bizim şu hocamız Mehdi'dir, şeyhimiz Mehdi'dir diyen bu şekilde piyasada dolaşan birçok haberler var. Bunlara kulak vermememiz lazım. Kur'an-ı Kerim yanımızda olacak. Bir de bir Buhari cilt, bir cilt Buhari veya Müslim bize yeter de artar bile. Tekrar tekrar bunları okursak Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet var? Hangi hadisler sahih? Bizim alnımızda o zaman, bizim kafamızda o zaman bir ölçü oluşur ve o ölçüye göre de hayır bu adam yalan söylüyor deriz net olarak inşallah.
Evet, bu depremden kontrol mühendisleri de sorumludur. Belediyeler de sorumludur ona ruhsat veren. Mesela diyorlar ki iki yıl önceki İzmir Bayraklı'daki yıkılmada Bayraklı'daki yapılaşmaya belediyenin izin vermemesi lazımdı. Orası bataklık bir araziydi. Orası sulak bir araziydi. Evet, belediye suçludur. Eğer zemin müsait değilse belediye başkanı, fen işleri müdürü, encümen hepsi sorumludurlar. Dünyada da ahirette de. Kontrol mühendisleri binaların elbette sorumludurlar. Yeterli kadar demir kondu mu konmadı mı? Saydı mı saymadı mı? Beton atılmadan evvel elbette sorumludurlar. Müteahhitler elbette sorumludurlar. Ve İslam hukukuna göre bu bir cinayettir. Gerekli demiri koymadıysa, gerekli çimentoyu koymadıysa Türkiye'de yedi buçuğu aşan depremler oluyor. Yani on, on derecelik bir depreme karşı dayanıklı bina yapmak zorundadır müteahhitler. Belediyeler de o şekilde. Eğer yüksek katlı binalar daha çok yıkılıyorsa onlara ruhsat vermemek zorundadır belediyelerde. Hepsi sorumludurlar. İslam hukukunda bu şekilde bir adamı kasten değil tabi ama bu şekilde ölümüne sebep olursa yüz devedir adamın, bir insanın diyeti, değil mi? Bir insanın diyeti yüz devedir. Yüz kamyon yani o zamanlar. O zamanki Arabistan'da alım gücünü düşünürsek yüz kamyondur bir insanın bedeli. Ayrıca o binanın da tekrar o müteahhit tarafından o kişiye verilmesi, sağlam olarak yapılması lazım. Müteahhidin parası bittiyse müteahhidin akrabaları, Müteahhitler Birliği, İnşaatçılar Odası hep beraber toplanıp o müteahhit kaç tane kişinin binasının yıkılmasına sebep olduysa hepsinin onu derametlemesi, yardım etmesi lazım. İslam hukukunda öyledir. Yani herhangi bir meslek erbabı, herhangi bir meslek erbabı bir cinayet işledi diyelim. Yüz deve ödeyecek ama yok. Yüz deve kolay değil Arabistan'da o gün içinde bulmak. Ne olur? Onun akrabaları ve meslektaşları toplanırlar. O yüz deveyi bir senede mi, iki senede mi, üç senede mi ödeyecekler? Hep beraber öderler öldürülenin ailesine. Hüküm böyledir İslam hukukunda.
Bu neyi sağlar? Bu şunu sağlar. Akrabalar ve meslektaşlar birbirlerine göz kulak olurlar. Bak sakın ha başımıza bir iş çıkarma. Mesela birisi derse ki ben şuna sinirlendim geberteci, sakın ha başımıza iş çıkarma, sonra yüz deveyi biz ödemek zorunda kalırız derler. Böylece toplumun içinde bir otokontrol oluşur. Bu yüz deve ağır bir diyettir, çok ağır bir diyettir ama herkes birbirine dikkat eder. Sakın başımıza iş çıkarma. Sen tek başına nereden ödeyeceksin derler. Bu şekilde işte cinayetlerin sayısı son derece düşer toplumda. Müslüman bir müteahhit de böyle bir şeye sebep olduysa kişi başına yüz deve ödeyecek veya bunun karşılığını ödeyecek bir. Ayrıca da ayrıca da o daireyi tekrar yapıp teslim edecek. Veya müteahhitler birliği veya inşaatçılar hep beraber toplanıp birbirlerine dikkat edecekler. Neden? Efendim benim ne suçum var? Hayır. Eğer sen duyuyorsan piyasada senin meslektaşlarından biri kasap veya yumurtacı veya müteahhit veya lokantacı bir hile yapıyorsa senin meslektaşlarından biri, onu ihbar etmek zorundasın. Bu muhbirlik değildir. Bu muhbirlik değildir. İnsanları zehirliyorsa, insanlara zarar veriyorsa, insanlara zarar veriyorsa mutlaka onun ihbar edilmesi lazımdır. Her oda, ticari oda, esnaf odaları, ticaret odaları kendi üyelerini kontrol etmek zorundadır. İşte sonunda böyle adamlar, böyle adamımızın üzülmesine sebep olurlar. Maalesef hepimizin üzülmesine sebep olurlar. Tedbir alınması lazımdır. Yani tedbir alınsa da alınmasa da ölünecek değil mi? Ecel geldiyse demek doğru değildir. Neden? Çünkü o zaman eh bu adam bunu öldürmüş, eceli gelmiş. Ne yapalım mı diyeceğiz? Öyle mi dedi Resulullah Efendimiz? Kur'an-ı Kerim öyle mi dedi? Ne yapalım? Eceli gelmiş öldürülenin, bu da bunu öldürmüş. Hayır. Öldüren kişi cezalandırılır İslam hukukunda, Kur'an-ı Kerim'e göre de. Diyet vardır, kısas vardır değil mi ayet-i kerimelerde? O ayrı, o ayrıdır. Ecel ayrı bir şey. Diğer yapılan suçun kişinin yanına kalmaması, cezalandırılması, kimin suçlu olduğunun araştırılması ayrı bir şeydir. Tedbir alınması farzdır. Hazreti Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'ndan evvel, daha evvel de söyledik. Karşı ordunun içine casuslar gönderdi değil mi? Onlar gittiler. Kaç kişi olduklarını tespit etmek için. Sonra döndüler geldiler. Dediler ki, Peygamberimiz dedi ki onlara, kaç deve kesiyorlar bir günde?
Dediler ki ya Resulallah, bir gün dokuz deve, bir gün on deve. Peygamberimiz dedi ki demek ki o zaman bin kişi onlar. Demek ki onlar bin kişi. Gerçekten de Kureyş, Mekke müşrikleri bin kişiymiş Bedir'de harbinde. Müslümanların üzerine gelirken. Ona göre de Peygamberimiz tedbirini aldı. Peygamberimiz ona göre de tedbirini aldı. Müslümanlar da her şeyde tedbirlerini almak zorundadırlar. Başka? Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz mesela o veba çıkan şehre girmedi değil mi? Veba çıkan şehre Hazreti Ömer Efendimiz girmedi. Neden girmedi? Sen Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dediğinde bir başka sahabi, ünlü bir sahabi kendisine hayır dedi. Biz Allah'ın kaderinden yine kaderine kaçıyoruz. Yani Allah emretmiştir. Tedbirli olmayı Allahu Teala tedbir almayı her şeye karşı emretmiştir. Ve veba çıkan o şehre girmedi Ömer Efendimiz. Evet, Müslümanlar yaptıkları her harekete dikkat ederler. Düşünen bir toplumdur Müslüman toplumu. Öyle olmak zorundadır. Öyle olmak zorundadır. Düşünce devrimini mutlaka yapmak zorundayız. Malik bin Nebi, Allah rahmet eylesin, Cezayir'in çıkardığı büyük düşünür yirminci yüzyılda bin dokuz yüz beşte doğmuş, bin dokuz yüz yetmiş üçte vefat etmiş. Cezayir Fransız işgalinde biliyorsunuz. bin sekiz yüz otuzda işgal ettiler Cezayirliler, Cezayir'i Fransızlar ve bin dokuz yüz altmışa kadar, altmış ikiye kadar işgal altında tuttular. yüz otuz yıldan fazla Fransızlar Cezayir'i ve Cezayir'de bizim vilayetimiz diyorlardı. Çekilmek istemiyorlardı. Cezayir'i terk etmek, işgalden vazgeçmek istemiyorlardı. Malik bin Nebi de Fransız Ortaokulu'nda, Cezayir'de, Fransız Lisesi'nde okumuş. Sonra da Paris'e gidiyor. Orada Arapça, Farsça öğretilen Doğu Dilleri Enstitüsü'ne girmek istiyor. Ama kabul etmemişler. Neden? Çünkü oraya Fransızları alıyorlarmış. Fransızları alıp onlara Arapça öğretip, güzelce onlara İslami bilimleri öğretip nasıl sömürürüz diye Frans, Fransızları Cezayir'e, Tunus'a ve diğer Afrika'da nereleri sömürge olarak tutuyorlarsa oralara gönderiyorlar Fransızları.
Onu oraya almamışlar. Almayınca elektrik mühendisi olmuş Malik bin Nebi. Daha sonra Paris'teyken yine Cezayirli öğrencileri örgütle, örgütlemeye başlıyor. Nasıl emperyalizmden kurtuluruz, emperyalizmin işgalinden nasıl kurtuluruz diye evinde toplanıyorlar. Bunu da Fransız gizli servisi haber almış ve o sebeple okulu bitirdikten sonra Malik bin Nebi'ye iş vermediler. Kaç yere başvurdu Paris'te, iş vermediler. Hatta Cezayir'de çalışan babasını bile işten çıkardılar. O kadar takip ediyorlar kendi aleyhlerine çalışanları Fransızlar. Tabii takip ederler. Cezayir'i, Tunus'u vermek istemiyorlar, çekilmek istemiyorlar. İşgal altında tutmaya devam etmek istiyorlar. Malik bin Nebi öyle diyor. İslam düşüncesinde yeni düşüncelerin ortaya çıkmaması bizi bu hale getirdi diyor. İslam medeniyetinin iflasına sebep oldu yeni düşüncelerin çıkmaması diyor. Evet, doğru. Üretim olmayınca satış da olmaz. Bir firmanın satış yapması için üretimini devam ettirmesi lazım. İslam düşüncesinde son yüzyıllarda üretimini devam ettirmesi lazım. İslam düşüncesinde son yüzyıllarda İslam medeniyeti elbette krize girdi. Durdu. Resmen duran bir araba gibi, benzini bitmiş bir araba gibi İslam medeniyeti üretimini durdurdu yüzyıllardır. Diyor ki yine önemli olan diyor Malik bin Nebi, topraklarımızın, İslam ülkelerinin sömürge olması değil. Önemli olan diyor İslam topraklarının işgal altında olması değil ya, önemli olan kafamızın sömürgecilerin işgalinden kurtulması. Önemli olan kafalarımızın batılıların düşüncelerinin işgalinden kurtulması. Evet, önemli olan o. Ve yine der ki Allah rahmet eylesin Malik bin Nebi, ruhi gücümüz Müslümanlar olarak ne zaman başladı diye sorar. Hira'da başladı. Hira Nur Dağı'nda Muhammed Mustafa'ya ilk vahyin gelmesiyle başladı ruhi gücümüz. Evet, orada hem ikra denildi, oku denildi ama hem de Alak suresinin o ikra ayeti kerimesinin ilk beş ayeti indi denilir. Ne var orada? Bir de kalemle yazmayı öğreten Rabbin diyor, değil mi? İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İnsanı bir kan pıhtısından yarattı. İkra ve rabbukel ekremullezî. Oku, ikra, oku ve rabbukel ekrem. Rabbin senin kerem sahibi, sana iyilik yapacak Rabbin bütün insanlara iyilik yapmak ister Allah Teala, yardım etmek ister. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem.
Kalemle öğreten, alleme öğretti bir kalem. Kalemle yazmayı öğreten Rabbin diyor orada. Yani yazın, kayda geçin. Medeniyet öyle oluşur, yükseliş öyle oluşur. Orada işaret etti. İslam toplumu bir bilim toplumu olacak. Daha ilk günde, daha ilk vahiyde, vahyin indiği ilk günde Muhammed Mustafa'nın yirmi üç yıllık peygamberliğinin ilk gününde daha alleme bil kalem. Kalemle yazmayı öğreten Allah. Kaleme işaret etti orada. Not alınacak, çoğaltılacak sosyal bilimlerde hem de sayısal bilimlerde Müslümanlar bildik, öğrendiklerini üst üste koyacaklar. Yeni bilgiler elde edecekler. İnsanlığın en bilgili toplumu olacaklar. Bilim toplumu olacak İslam dünyası. Hedef bu idi. Daha ilk günden Allah Teala bize hedefi göstermiş. O hedef üzerinde yürüdü mü Müslümanlar? Tabii ilk yüzyıllarda yürüdüler. İlk beş yüz yılda o hedef istikametinde yürüdüler. İşte İbn Sina'lar, Farabiler, Ebu Bekir Raziler, Cabirler, Cabirollar, İbn Heysemler, Biruniler işte o devirde çıktı. Sonra sonra üretmez olduk. O mirasın üzerinde miras yediler gibi artık üretmez olduk. Bıraktık. İşte diyor ki Malik bin Nebi, ruhi gücümüz Hira Nur Dağı'nda, orada başladı ilk vahiyle, fakat Sıffin'de bitti. Evet, Sıffin'de Ali Efendimiz'e karşı savaşan Muaviye'nin saltanat peşinde koşması hareketi ile ve sonunda saltanatı ele geçirmesiyle bu iş bitti. Saltanatlar başladı, bizim ruhi gücümüz bitti. Makam peşinde koşanlar yüzünden bizim ruhi gücümüz bitti der. Ve yine der ki, işgalden nasıl kurtulunur? Emperyalistlerin işgalinden nasıl kurtulabiliriz? Der ki, emperyalizmi ruhlarınızdan atın, o sizin topraklarınızdan uzaklaşacaktır. Korkmayın. Önce ruhunuzdan atın, kafanızdan atın emperyalistlerin düşüncelerini. Emperyalistler tıkır tıkır, şıkır şıkır, tıpış tıpış sizin ülkenizi terk edecektir. Ama önce kafanızdan, gönlünüzden atın emperyalistlerin düşüncelerini. Ve yine onunla bitirelim. Son bir sözü, bir toplumun zenginliği sahip olduğu servetle değil, düşünceleri ile ölçülür. Bir toplumun zenginliği sahip olduğu servetle değil, düşünceleri ile ölçülür. O sebeple bize düşünce devrimi lazımdır der. Gerçekten de öyle. İşte petrol sahibi bugün ümmeti Muhammed ama Birleşik Arap Emirlikleri mesela çok zengin, petrol zengini, üç yüz sekiz milyar dolar ihracat yapmış petrolden. üç yüz sekiz milyar dolar. Dünyada yirmi beşinci. beşinci değil, yirmi beşinci.
Suudi Arabistan iki yüz seksen altı milyar dolar ihracat yapmış. Dünyada yirmi sekizinci. sekizinci değil. Petrol yetmiyor demek. Malezya iki yüz elli altı milyar dolar ihracat yapmış. otuz birinci dünyada. Onun da petrolü var. Diğer başka şeyler de ihraç ediyor gerçi. Peki hiç doğal kaynağı hemen hemen olmayan Çin üç buçuk trilyon dolarlık ihracat yapıyor. Değil mi? Petrolü alıyor Arap ülkelerinden Çin, işliyor, satıyor. Amerika Birleşik Devletleri iki buçuk milyar dolar, iki buçuk trilyon dolarlık ihracat yapıyor. Almanya iki trilyon dolarlık ihracat yapıyor. Biz iki yüz elli milyon do-, iki yüz elli milyar dolarlık ihracat yapıyoruz. Almanya iki trilyon dolarlık, bak sekiz misli. Almanya bizim yaptığımız ihracatın sekiz katını yapıyor. Fransa dokuz yüz yirmi milyar dolar. Japonya dokuz yüz on dokuz milyar dolar. Japonya'nın hiçbir doğal kaynağı yok, öyle değil mi? Birleşik Arap Emirlikleri'nin üç misli. Suudi Arabistan'ın üç misli, dört misli neredeyse Japonya ihracat yapıyor. Böyle bak, bak mesela Güney Kore yedi yüz yetmiş milyar dolarlık ihracat yapıyor. Hong Kong yedi yüz elli bir milyar dolarlık ihracat yapıyor. Singapur yedi yüz otuz üç milyar dolarlık ihracat yapıyor. Demek ki doğal kaynak değil, petrol değil toplumları öne geçiren zenginlikte. Bir ülkenin en önemli doğal kaynağı, en değerli doğal kaynağı insanıdır. İnsanını yetiştirirse Almanya gibi, İsviçre gibi, Singapur gibi o ülkenin ihracatı, ticareti Japonya gibi, Güney Kore gibi gelişir. Allah Teala bizi Kur'an'ı iyi düşünen ve bu istikamette sosyal bilimlerde de, sayısal bilimlerde de ileri giden müminlerden eylesin.